Daha yeni güzel bir haber de biliyorsunuz, hayvancılık desteklemeleri kapsamında üreticilerimize 6.6 milyar lira destekleme ödemesinin Mayıs ayı sonu itibariyle 5.1 milyar lirasını ödedik. İnşallah Haziran ayında da 131 milyon lira besi desteğini ödeyeceğiz. Böylelikle yılın ilk ayı itibariyle toplam hayvancılık desteklemelerin yaklaşık %80'i olan 5.23 milyar lira destekleme ödemesini yapmış olacağız. Bir diğer konu da pamuk destekleme ödemesi. Malum olduğu üzere pamuk fark ödemeleri destekleme başvuruları 30 Nisan 2020 tarihinde tamamlanmıştı. Destekleme icmalleri oluşturulma süreci halen devam etmekte olup inşallah en kısa sürede ödemeler çiftçilerimizin hesaplarına yatırılacaktır. Tabii yalnızca Şanlıurfa değil, dikkat ederseniz biz en büyük yatırımlarımızı en kadim topraklarımıza, Doğu Anadolu'ya, Güneydoğu Anadolu'ya yapıyoruz. Birkaç gün önce birinci türbinini hizmete aldığımız Ilısu Barajımız ve hidroelektrik santral de Türkiye'nin ve dünyanın en önemli barajlarından biri olup Mardin-Şırnak bölgesindeki vatandaşlarımızın en büyük kazanımlarından biri olacaktır. Ve işte bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve ışığında Mezopotamya topraklarını suyla buluşturuyor. Türkiye'nin en büyük tarım işletmesi Ceylanpınar'da 60 bin dekar araziyi sulamaya açıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, 66 yıllık kurumumuz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz ile Türkiye tarımının güvencesi en büyük çiftçi kuruluşumuz TİGEM tarafından yürütülen Ceylanpınar Sulama Projemiz yaklaşık 70 milyon lira yatırım bedeliyle hayata geçirilmiştir. Bu projeyle tek tuşla binlerce dönüm arazi sulanabilecek. Dolayısıyla bu arazilerde nadas sistemi kalkacak, ikinci ürün ekilişleri sayesinde bitki çeşitliliği artacak, verim ve kalitede artış gerçekleşecek. Hububat verimi dekarda 250 kilogramdan 500 kilograma çıkacak ve kalite yükselecek. Her yıl ilave 25 milyon lira gelir sağlanacak. İkinci ürün ekilişleriyle bu gelir 70 milyon lira düzeylerine çıkacak. Böylece ülke ekonomisine bu araziler 4 kat daha fazla katkı yapacak. Ayrıca daha fazla istihdam sağlanacak. Kanal sulanması nedeniyle de enerji tüketimi azalacak. Üretim maliyeti düşecek ve yeraltı su kullanımı azalacak.
Kıymetli kardeşlerim, bizim Şanlıurfa'ya sevgimiz de özlemimiz de başkadır. Çünkü Şanlıurfa hem üreten bir şehir hem de 7 bölgeye gönderdiği mevsimlik tarım işçileriyle Türkiye tarımını sırtlamış, emeğinin ekmeğini yiyen aziz bir şehir. Covid-19 salgını süresince de Tarım Orman İl Müdürlüğümüzün verdiği izinle Türkiye'nin 7 bölgesine ekmek parası kazanmaya giden yaklaşık 160 bin tarım işçisi Şanlıurfalı kardeşime kolaylıklar, hayırlı, bol kazançlar diliyor. Bütün milletimiz adına teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki Şanlıurfa'nın emeği sadece pamukta, fıstıkta, hububatta değil, Şanlıurfa'nın emeği fındıkta, çayda, elmada, kirazda, hasılı 81 vilayet 7 coğrafyamızda, sofralarımızda, tabaklarımızda. Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, biz tarımın başladığı bu toprakları, tarımın yüceldiği topraklar olarak sevmeye, suyu aziz, ekmeği nimet bilmeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle TİGEM Ceylanpınar Sulama Projemizin Şanlıurfa'mıza şanlı bir kazanım, ülkemiz tarımına büyük bir ivme sağlamasını diliyor. Bu projede emeği geçen Devlet Su İşleri ve Tarım İşletmeleri Genel Müdürlerimiz ile çok kıymetli personelimize gönülden teşekkür ediyorum. Elbette en büyük teşekkür Sayın Cumhurbaşkanımızadır. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımıza şöyle Urfa'dan bir alkış gönderelim. Ta İstanbul'a kadar gitsin bu alkış. Hava sıcak biliyorum ama bu alkış yeterli değil. Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere rehber ve ilham olduğu için, çiftçimizin, üreticimizin, yetiştiricimizin daima yanında, arkasında olduğu için kendilerine bir kez daha şükran ve minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyor. Milletimize refah, memleketimize ferahlıklar, hepinize sağlıklı günler, bereketli aylar diliyorum. Ve bugün Ceylanpınar sulama tesisimizi açarken aynı zamanda birazdan Şanlıurfa'da hasadı da başlatacağız. Dolayısıyla hasadınız da şimdiden bereketli olsun. Biriniz bin, kazancınız bol olsun inşallah. Kalın sağlıcakla. Sahnedeyiz.
Doğrudur efendim.